İki cihan güneşi. Ey Resul, Mekke neden bu kadar sıcak ve güzel? Çünkü Mekke'de her gün iki cihan güneşi doğuyor. Bunlardan biri sen Muhammed, diğeri ise güneştir. Sen Mekke'de dünyaya geldiğin zaman iki cihan güneşi olarak doğdun. Alemlere rahmet, Muhammedül Emin, Allah'ın en sevgili kulu olarak dünyaya geldin. Sen geldin, karanlık hayatlarımız aydınlık oldu. Sen tekrar gel, hayatlarımız aydınlık olsun. Ey Resul, tekrar iki cihan güneşi olarak gel. Ümmetin sana ihtiyacı var. Sen tekrar gel. İnsanlık bu zindan hayatından kurtulsun. Ey Resul, herkes seni bekliyor. Sen gel, İslam sancakları tekrar her yerde dalgalansın. Ey Resul, sen yokken dünya bizim için bir zindan. Sen varken bir gül bahçesi. Ey Resul, eğer bir gün gelirsen o güzel gül kokunla gel, olur mu? Hasreti senin o güzel kokuna, o güzel nur yüzüne. Eğer gelirsen göreceksin herkes seni Medine'deki ensar gibi karşılayacaktır. Yine deveni sal, deve kimin evinin önünde durursa oraya misafir ol. Çünkü sen iki cihan güneşisin. Ümmetin seni unutmadı, sen de ümmetini. Ey alemlere rahmet, iki cihan güneşi, bekliyoruz seni yıllardır. Gel artık, dinsin bu özlemimiz.